Panellerin burada beşincisini yapıyoruz. Ardahan, Gaziantep, Düzce, İstanbul ve Edirne. Sultanlar Sultanı şehrimiz, payitaht şehrimiz ve Türk milletinin çok aziz hatıralarının yaşandığı ve birçok derslerin belki asırlarca çıkartılacağı bu tarih coğrafyasında sizlerle beraber olmak bizim için şeref verici bir şey. Zaman zaman gittiğimiz yerlerde bunu niye yapıyor diyorlar. Gittiğimiz yerlerde böyle davet ediyoruz arkadaşlarımızı. İşte Habererk, Türkiye, Yeni Türkiye, Sivil Tavır adlı bir panel. Bir kısmı amacı ne diyor, bir kısmı ne konuşacaklar diyor, bir kısmı... Arkadaşlar bizim önce amacımız şu: susturulan gönüldaşlarımızın sesinin duyulması ve konuşmasını sağlamak. Ne konuşacağız? Belki hep konuştuğumuz şeyleri konuşacağız ama Türkiye'de sivil toplumculuğun gelişmemesi belki biraz da bizim bu noktada gayretlerimizin azlığındandır diye düşündük, yola çıktık. Her şeyi siyasi partilerden beklediğinizde çok beğenmediğiniz şeyler de ortaya çıkabilir. Demokrasilerin en önemli dayanakları sivil toplumlardır. Sivil toplumları bu şekilde önemsemediğiniz zaman o zaman işte siz sadece 4 yılda bir sandığa gidersiniz. Mecburiyet altında bir yere vermek zorundasınızdır. Verirsiniz oyunuzu, ondan sonra daha sizi adam yerine de koymazlar. Yani Türkiye'de demokrasimizin işleyişi bu. Dün İzmir'de bir vatan evladı şehit düştü. Ona rahmet diliyorum. Tabii Türkiye'nin gündemini konuşmak üzere toplanıyoruz. Yaşadıklarımızı, yaşayacaklarımızı konuşuyoruz. Akşam baktım sayfalara, bir savaş çığırtkanlıkları var. İşte intikam duyguları vesaire vesaire. Tepkilerde haklılık var mı? Var. Ama bu tepkileri elimine etmenin yolu mu bu? Değil. Biz Muzaffer Başkan'la 12 Eylül öncesi kuşağıyız. O kavgaların içinden geldik. Ben de kardeşiniz olarak 11 yıla yakın cezaevlerinde bulundum. Darbenin muhatabı olarak.
O acı şeylerin tekrar Türkiye'de yaşanmasını istemiyorum. Şahsen ben kendi çocuğumun, oğlumun, kızımın ne cezaevine girmesini genç yaşta, ne hapishanelerde çürümesini, ne de mezara girmesini istemem. O halde savaş çığırtkanlığının önce kendi evlerimizden başlayarak sonra bir vatanı, bir milleti ne hallere getirdiğini hemen yakın coğrafyamız Balkanlarda da görebiliyoruz. O halde bu hainliklere susacak mıyız sorusu geliyor. Tabii ki susmayacağız bunun cevabı. Ben onun için bugün mesela Habererk'te haberin başlığını şöyle attıracağım. İsmail Türk İç Savaş'ın tarihini verdi diye. Başka türlü başlık vermeyince bakmıyor bizim insanımız. İnsanımızda da böyle bir şey var. İç Savaş tarihi 7 Haziran. Efendim savaş alanı sandıklar, mermilerde oylarımız olsun. Bu şuur bilinçle vatanımızı sevdiğini iddia eden yapılar, partiler bir araya gelsin. Eğer gerçekten böyle bir tehlike varsa. Fedakarlık etsinler. Bizim çağrımız bu noktada olsun. Küçükler büyükle olsun. Büyükler kucağına atsın. Bir oyun varsa bu oyunu bozalım noktasında bugün habere Edirne'deki faaliyetimizin haberini ben bu şekilde kendi haber sitemizde, genel yayın yönetmeni ben olduğum için iç savaş tarihini ve mücadele şeklini, intikamın metotlarını bu şekilde anlatmak istiyoruz. Devletin demir eldiveni sandıktan geçiyor. Türk milletine ihanet edenlerin kafasına inecek demir eldivenler sandıktan geçiyor. İntikam sandıktan geçiyor. Başka türlü neye tevessül edersek edelim, kendi elimizle vatanımızı böleriz. Kendi elimizle kendi kendimizi yarın emperyalistlerin gelip kurduğu mahkemelerde savaş suçlusu ilan ederiz. Dolayısıyla bu bir şahsi bir korku değildir. Bu korku vatanımızın bölünmez bütünlüğüne dair bir korkudur. Biz her gittiğimiz yerde bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bunu anlatırken vatan sevgimizden bir şeyin noksanması olarak algılamaları asla kabul etmiyoruz, reddediyoruz. Çünkü bizim vatanımızın, milletimizin bölünmez bütünlüğü bizim canlarımızdan, namusumuzdan, her şeyimizden daha önemlidir. Bu imtihanı Türk milliyetçileri olarak, ülkücüler olarak verdiğimizi zannediyorum. Dolayısıyla burada birbirinden değerli, TRC'ye tere satılmaz derler. Yani benim burada öğrenciliğini yapabileceğim çok insan var. Yani biz çok şeyler bildiğimizden konuşmacı değiliz. Sadece bu işleri organize ettiğimiz için sizin huzurunuzdayız. Habererk'le zaten yıllardır bu mücadeleyi veriyoruz, duyurmaya çalışıyoruz.
Umarım faydalı şeyler yapıyoruzdur. Konuşmacıların çok değerli şeyler anlatacağını umuyorum. Ve hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bizi şereflendirdiniz.
İsmail Bey'e teşekkür